Bakırcılığın merkezi, üzerinde geleneksel yağlı güreşlerin yapıldığı Yerküpe Mağarası'nın bulunduğu Yayla Turizmi Merkezi Kavaklıdere'de, Menteşe beldesindeki çınar ağaçlarıyla çevrelenmiş, içinde sarkıt ve dikitlerin bulunduğu yeraltı mağarası Yerküpe Mağarası'nı görebilir, oksijen deposu doğanın koynunda tatilinizi geçirebilirsiniz. Muğla, tarihi mirası, doğal güzellikleri, kültürü ve sıcacık insanıyla dünyanın en güzel turizm bölgelerinden birisidir. Muhteşem turizm ürün yelpazesiyle ziyaretçisine unutulmaz anlar yaşatır. Misafirperver halkıyla sonsuz olanaklar sunar. Çünkü yeryüzündeki herkes için keşfedilecek ayrı bir Muğla vardır. Sizleri yeryüzü cenneti Muğla'ya, bu eşsiz güzellikleri görmeye, yeni güzellikler keşfetmeye bekliyoruz.
Sizi Muğla'ya bekliyoruz.
Evet evet, bekliyoruz.